Efsaneye göre Nebukadnezar, dağlık Medya ülkesinden gelen eşi Amitis için, onun memleketindeki yeşil doğayı özlememesi adına Babil'in ortasına asma bahçelerini inşa ettirdi. Bu bahçeler, kat kat teraslardan oluşan, içinde akan su kanallarıyla sulanan ve gökyüzüne uzanan bir doğa harikasıydı. Bazı tarihçiler hala bu bahçelerin varlığından emin değil. Yine de dünyanın yedi harikası arasında yer alması efsanesinin gücünü gösteriyor. Nebukadnezar'ın son günleri hala gizemlerle dolu. Tarihçiler iki büyük teoriden söz eder. bir. Doğal ölüm, tarihsel kayıtlar. Babil kayıtları, kralın milattan önce beş yüz altmış ikide doğal nedenlerle öldüğünü bildirir. Yaşlıydı, yorgundu ve belki de sadece ölümlüydü. iki. Zehirlenme, modern hipotez. Tevrat'ın Daniel kitabına göre Tanrı'ya karşı kibirli davranan kral, yedi yıl boyunca bir hayvan gibi yaşadı. Çimen yedi, bedeni gök çiğiyle ıslandı, saçları kartal tüyü gibi oldu. Daniel dört otuz üç. Bu anlatım, modern tarihçilerce alegorik görülse de, akıl hastalığı ile ilişkilendirilen en eski anlatımlardan biridir. Amitis öldükten sonra Nebukadnezar, onun anısına yatak odasını en sevdiği renk olan sarıya boyattı. Ancak o dönem sarı pigment, kurşun ve antimon karışımıyla elde ediliyordu. Bu bileşim son derece zehirliydi. Odada günlerini geçiren kral uzun süre bu zehre maruz kaldı. Semptomlar, halüsinasyonlar, kafa karışıklığı, rüyalar, delirme belirtileri. Ama aslında zehirlenmişti. Sonunda bahçede öküz gibi çimen yerken ölü bulundu. Zamanla bu ölüm şekli halk arasında delirdi olarak yayıldı.